D J alii, D J alii,
M C Cumhur, Cumhur.
iki bin dokuz, yetmis altı Proje, Proje.
Artık yoksun yanımda, yoksun. Benim gibi seveni zor bulursun. Anlamadın sen beni, anlamadın sevgimi. Yarı yolda bırakıp başka gidiyorsun.
Gel gözlerim gözlerimden akan yaşlar sil sevgilim, sar yaralarımı yar. Zor belki bir daha görüşmek, sevilmek benim de hakkım, ölümüne sevmek tek dilek tek istek. Sensin ve sen kalacak, atacak her zaman kalbim sana çarpacak, yanacak bedenim bir seni anacak. Duada ellerim her gece yar, gözlerim yollarını özlerim ben seni. Allah'ım dindir bu acılarımı, söndür yal gelmezse ışığım. Her gün kabus gibi kanar hep yaram yarim, acın gibi yoktur acı inan bilemiyorum. Neden bu çileler hece hece gelir her gece, ayrılık sonu hep hileli. Ben seni bildim bileli bilmez oldum kimseyi, sen benden gittin gideli. Sevemez oldum kimseyi, bırak git böyle sevgi olacaksa. Hep kalbim kırılacaksa, bir bana yar olmayacaksa. Dertler bedenimi bir virüs gibi sardı, ateşlerdeyim üşüyorum, yangınlardayım donuyorum. Kör gözlerim gör göremez artık tek kimseyi. İsteğim yar gelsin artık son dileğim. Seni isterim yarim son nefesimde, hep seni hep seni seveceğim. Seveceğim, seveceğim.
Artık yoksun yanımda, yoksun. Benim gibi seveni zor bulursun. Anlamadın sen beni, anlamadın sevgimi. Yarı yolda bırakıp başka gidiyorsun.